Frankfurt Galatasaray mücadelesi öncesinde Galatasaray basına açık bir antrenman gerçekleştiriyor. Kameraman arkadaşım Özer Adısanoğlu ile birlikteyiz. Özer size antrenman görüntülerini beIN Sports ekranlarından canlı olarak aktarırken ben de Galatasaray takımına dair temsilcimiz Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi macerası öncesindeki son detaylara dair bilgilendirmelerde bulunmak istiyorum. Sevgili izleyenler, az önce de söylediğim gibi Galatasaray şu anda Frankfurt mücadelesi hazırlıklarını sürdürüyor. Antrenmanın ilk bölümü genellikle ısınmayla geçilen bu bölüm basına açık ve bu basına açık olan kısım kapandıktan sonra Galatasaray taktik çalışmasını gerçekleştirecek ve sonrasında yolculuk için hazırlanacak sarı kırmızılı ekip. Bu antrenmanın ardından Galatasaray takımı Frankfurt'a yola çıkacak. Tabii ki özel bir uçakla gidecekler. Uçağın saatinin saat üç olduğunu belirtelim. Galatasaray takımı Frankfurt'a gidecek, kamp yapacağı otele yerleşecek ve maç saatini beklemeye başlayacak. Akşam saatlerinde de saat dokuz gibi de bir basın toplantısı düzenleyecek Okan Buruk. Bunu da belirtmek istiyorum, bir futbolcuyla birlikte bu basın toplantısı Almanya'da gerçekleşecek. Galatasaray ancak bu mücadelenin çalışmalarını kendi tesislerinde, Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde sürdürüyor ve şu anda da beIN Sports ekranlarından bu görüntüleri canlı olarak sizlere aktarıyoruz. Takımla alakalı tabii ki maç takvimiyle alakalı detaylara geçeceğim. Öncelikle kadro ile ilgili bilgilendirmelerle başlamak istiyorum. Şu anda takımı ısınma çalışmalarında görüyorsunuz ancak takımın arasında olmayan bir isim de var. Burada Galatasaray'ın bu sezon kadrosuna bonservisli olarak kattığı süper yıldızı Victor Osimhen şu anda gördüğünüz çalışmalarda yer almıyor. Nijerya milli takımında maç sırasında bir sakatlık yaşamıştı. Bu sakatlığın hemen ardından oyundan alındı ve Galatasaray yönetimi, Galatasaray teknik heyeti, sağlık heyeti hemen aksiyon aldı ve oyuncuyu özel bir uçakla İstanbul'a getirdiler. Hızlı bir şekilde tedavisine başlandı Victor Osimhen'in, ağrılarının olduğunu söyleyelim. Tabii ki mücadelede oynayıp oynamayacağı belirsizliğini sürüyordu ancak şu anki son antrenmanda görmüyoruz. İçeride çalışmalarını bireysel olarak da tabii ki sürdürüyor olabilir. Antrenmansız bir şekilde Frankfurt'a, Almanya deplasmanına götürülme ihtimali var mı? Tabii ki bu burada oyuncuyla birlikte sağlık heyetinin ve teknik heyetin vereceği karar doğrultusunda aslında kamp kadrosunda resmi olarak bunu göreceğiz. Ancak oynamasının zor gözüktüğünü, en azından ilk on birde oynamasının zor gözüktüğünü ifade edelim. Çünkü son antrenmanda yer almıyor. Bu haftaki diğer antrenmanlarda yer aldı mı diye sorarsınız herhangi birinde. Hiçbirinde sahaya çıkmadı. Hepsinde bireysel olarak çalışmalarını sürdürdü ve Bireysel olarak çalışmalarını sürdürdükten sonra da sağlık heyetinin kontrolü doğrultusunda da devam etti diyebiliriz aslında. Sağlık heyeti sürekli Victor Osimhen'in yanında durumunu takip ediyor. Oyuncuyla bireysel konuşuyorlar. Çünkü oyuncunun vereceği karar da burada önemli. Ağrılarla oynayabilir mi ya da iğneyle oynayabilir mi? Dayanılabilecek bir ağrı mı maç sırasında? Bunlar Victor Osimhen'in de cevaplayabileceği sorular. Az önce de söylediğim gibi şu anki gerçekleştirilen antrenmanda Victor Osimhen yok. Galatasaray'da başka sakatlığı bulunan herhangi bir futbolcu yok.